Yo, this a motherfucking war zone.
Abi eğilmesen artık diyorum ya. Allah Allah. Neyse. Alacağız. Oo, oo, nice.
This a war zone.
Hadi. Güzel. Hadi bakalım. İki kişi bana atıyor da. Oo, oğlum adam.
Kazamız var olsun bakalım. Hadi bakalım. Challenge'ımız şu: tek parmakla takımı birinci yapmak. Yani birinci kazandırmak. Yani takım kazanması lazım. Olay bu. Ben bir parmakla oynayacağım tabi. Ama takım da kazanacak. O adam tepede ya. Tek parmak challenge. Oba, bir tane yedin kanka. E, kaçma yani. E, kaçma kaçma. E, bir tane yedin yani, kaçma. Arkadaşlar kaydıktan sonra neden eğilme hala devam ediyor onu da çözmüş değilim şu anda. Ya eğilme eğilme ya. Allah Allah. Ne eğildim be. Selamünaleyküm kardeş. Tamam, üç killimiz oldu hacı. Allah Allah. Oo, işte bu. Ya ezik takıma geldik ya, iyi mi? Çık abi. Botlarla mı oynayacağız bu saatten sonra ya? Ayarımızı yaptık arkadaşlar. Hadi kalkalım, bu sefer kazamız var olsun bakalım. Bu sefer jiroskopun şeyini kullanmak lazım. Jiroskopun hakkını vermem lazım. Kim lan o manyak? Oğlum yine mi bot takıma geldik lan? Kafanı alırım kardeşim. Beni gören kaçıyor ya. Oo, iki kişi otomatikle sıkıyor. Ben M yirmi dörtle sıkıyorum, vuruyorum aradan arkadaş yani. Biraz kolunuzu çalıştırın be. Ha, bu takım yeniliyor bak ha. Bana yenilen takım lazım abi. Ne oldu lan, adam sıkıyor. Oo, M yirmi dört challenge yapıyor adam. M iki kırk dokuz M yirmi dört. Tamam, şimdi başlayabiliriz. Wow.
Abi eğilmesen artık diyorum yani ya. Allah Allah. Kaymaya basıyorum, adam eğiliyor lan. Ay, iyi aldım ama orada adam harbi iyi aldım. İyi, bu takım mala benziyor. Yani bizim takım. Yani yeniliyoruz şu anda arkadaşlar. Biraz iyi oynarsak sanki alırız gibime geliyor yani bu maçı. Hadi. Güzel. Ah. Abi elimize, elimi ağrıttı lan telefon. Telefon bu kadar ağır mıydı lan? Kablo mu ağırlık yapıyorsun ya? Allah Allah. Şöyle oynasam nasıl olur? Ay yer ya, öl ya. Abi yok. Neyse alacağız maçı. Oo, oo, nice nice. Alırım kanka. Bu takım yeniliyor arkadaşlar. Bu takımı bu oyunu çevirmemiz şart oldu. Yapma be. Abi şarjör değiştirirken neden eğilip bekliyorsun ya? Delireceğim.
Killing spree for the red team.
Helal be, helal bize. Hadi. Abi şarjör değiştirirken neden beklersin? Aa, arkamda. Arkamda. Helal be. İyi vurdum arkadaşlar. Gayet güzel. Hadi şu takımı birinci yapmamız lazım. Ver gazı. Hadi. Aha vurdum, yemedi. Aa, ölmedi. Hadi. Nasıl ölmesin lan? Öldürün şu adamı. Ya öl artık. Abi bak deli oldum ya. Abi nasıl ya? Abi nasıl ya? Vallahi şaşırmamak elde değil ya. İki kişi basmış orada da. Hadi. Oo, oğlum adamı görmedim lan. Neyse güzel vurdum arkadaşlar. Devam. Devam devam devam. Bu maç. Dur lan, nereye çıktın lan sen? Oo abi buna buna işte bir like atılır. Abo, abo, abo. Abi efsaneydi. Harbi efsaneydi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Türkiye'de ve dünyada e, tek parmak Kar doksan sekiz olarak yani benden daha iyi oynayabilen ben daha görmedim. Gördü yani biliyorsanız söyleyin, V S atayım yani onunla. Gayet güzel kankam. Şurada bir adam var mı? Hadi be.
Çok güzel be. İşte bu ya. Aradığım vuruş buydu arkadaşlar. Adam bize otomatik sıkarken jiroskopun desteğiyle. Oha ne oluyor lan, kafamıza bomba attılar. Durun kanka, iyi. Adamlar öne geçecek arkadaşlar. Abo! Abi harbi jiroskopu konuşturdum. Lan vurma, sıkma sıkma sıkma, arkadan sıkma. Allah Allah. Yapma yapma bunu.
Is over, and the blue team.
Aradan kaç kill aldım lan. Evet, yapamazsınız dediler. Oyuna geldik. Ne oldu şimdi? Arkadan müdahale var. Abi kaç kişi sıkıyor ya? Ulan biriniz sıkın lan, biriniz biriniz. Beş kişi sıkmayın. Zaten tek parmak oynuyorum burada, alayınızı öldürmüşüm. Durun lan, öldürmeyin lan. Oğlum bir durun lan. Battal gazi mi oldunuz ben oynamaya başlayınca? Hadi hadi. Uuu, işte bu aradığım vuruş. Uf abi oyunu silsin. Abi oyunu silsin bu adam. Abi bu adam oyunu silsin. Abi sen oyunu sil kanka. Geldim dostum. Selam. Uf. Kanka buralar yandı. Abi buralar yandı yani. Abi arkadaşlar gerçekten çok güzel bir maç oldu. yirmi iki leşimiz var. Takımın yarısından yüksek yani. E, oyuncuların yarısından daha fazlasını almışız. Ve tek parmak tek el. Dünyada ve Türkiye'de bir ilk arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ee, daha fazla böyle challenge videoları istiyorsanız güzel bir like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Reddat ile kalın diyorum.